Evet, şu an bu videoyu çok büyük ihtimalle evinde karantinadayken izliyorsun. Başlıktan da göreceğin gibi konum sürekli ortaya çıkan yasaklar, yani evde bulunma durumumuz. İlk olarak işin eğitim boyutuyla başlamak istiyorum. Geçen sene Mart ayında çıkan bu korona şu an ilk dönemi yaklaşık sonuna doğru geleceğiz. Yaklaşık geçen senenin son dönemiyle bu senenin ilk dönemi toplamda yaklaşık bir sene yapıyor. Bir sene boyunca elinize vicdanınıza koymanızı istesem, bir sene boyunca kim de gördüğü derslerden verim aldı? Kim gerçek manada bir şey öğrendi? En azından öğrendiğini hissetti. Çoğu öğrencinin kafasında bu bir yıllık süreç büyük bir soru işareti olarak kalıyor. Ve kaldı, kalmaya da devam edecek. Bu gidişle ikinci dönemde okullar açılmayacak gibi gözüküyor. İkinci dönemde okullar açılması bir buçuk sene. Belki yani Allah göstermesin biraz daha uzarsa bir buçuk iki seneye doğru gider bu. Yani bu eğitim sıkıntısı sadece bizde geçerli değil. Bütün dünya genelinde olan bir olay. Bütün dünyadaki öğrencilere de aynı şey geçerli. Onların da yaklaşık yarım yılı, bir yılı, bazılarının bir yıldan da uzun bir süreci boşlukta, soru işaretleriyle dolu. Ama bizim okullara gitmemiz gerekiyor öğrenciler olarak. Neden? Eğitim, öğretim hayatımıza devam edebilmemiz için. Verimli bir şekilde en azından devam edebilmemiz için. Evlerden eğitim gördüğümüz zaman derslerden alınan verim yüzde otuzlar, yüzde kırklar, yüzde yirmiler bandında seyrediyorken okula gittiğin zaman yüzde seksen ve üstünde olabiliyor. Şimdi şu şekilde bir karşı çıkılabilir bu iddiaya. Yani ya okullarda da virüsler yayılırsa diye. Doğrudur, yayılabilir ama işte bu iki ucu çıkmaz soru gibi oluyor. Yani Yani okula gidersen koronavirüs kapabilirsin, gitmezsen eğitim öğretim hayatın sıkıntıya düşüyor. Bence devletin bu konuda gerekli önlemler alıp eğitim öğretim hayatını açması gerekiyor. İlkokullar, lise, ilk lise sonlar falan okula gitti bir aralar. Yani yeni yasaklar da çıktı. Yeni yasaklar çıktı. Ondan beri gitmiyorlar. Ama sonuçta okula gidildi. Gördük. Yani biz de gitsek çok da fena olmaz. Yani bizim de gitmemiz iyi olurdu eğitim açısından. İkinci olarak konuyu ekonomi yönünden bakmak istiyorum. Ekonomi bütün hepimizi ilgilendiren bir olay. Yani nasıl ki eğitim sadece öğrencileri ilgilendiriyorsa ekonomi herkesi ilgilendiren bir olay. Burada da esnaflar, kafeler, dükkanlar, lokantalar, başka ticarethaneler, gıda sektöründe çalışanlar, bu gibi alanlar gerçekten çok büyük sıkıntı içerisinde ekonomik olarak. Bu gibi yerler genellikle insan trafiğinin fazla olduğu yerler. Yani sen buralara gitmezsen veya buralara gidilmesini engelleyecek yasaklar çıkarırsan buradaki insanların ekonomik durumu sıkıntıya düşer. Sen oraya gitmezsen, ben gitmezsem o insan bir kişi, iki kişi, üç kişi az kazana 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 bu kişinin gelir kapısını kapatmış oluyoruz. Az gibi gözükse de bir toplumda sonuçta mağduriyet yaşayan bir grup var. Yasaklar olmadığı zaman mesela hafta içi zamanları. Hafta içi zamanları yasak yokken bu gibi yerler açık ama akşam belli bir saatten sonra veya hafta sonları bu iş gidilmiyor. E o insanların da para kazanması lazım. O insanların da evine ekmek götürmesi lazım. O insanların da bakmakla yükümlü olduğu kişiler var. Ama biz bunları engellersek o insanların hakkına girmiş oluruz. Ki şöyle bir olay da var. Birini sekteye uğrattığın zaman Başkalarına da zincir reaksiyonu gibi başkalarını da etkilemiş oluyorsun. Ne gibi? O kafede çalışanlar, o kafeye mal tedarik edenler, o tedarikleri üretenler, o üretenlerin de bunların edindikleri kaynaklar. Gördüğün gibi zincir reaksiyonu sonucunda bir sürü kalemin işi ya elinden oluyor ya çok az kazanmış oluyor. Esnaf abilerimizin bu süreç içerisinde özellikle hafta sonları sadece paket servise izin verilmesi bunların gerçekten çok az kazandığını gösteriyor. Neden? Çünkü diyelim ki açık olsa eğer bu insan on birim para kazanacakken sen bunu hem kapatıp insanların oraya gitmesini engelleyip hem de işi sadece paket servise dökersen bu insan maksimum iki veya üç birim para kazanır. Bu aradaki bu yedi sekiz birim para o insanın cebinden çıkıyor. O insan zarar uğruyor. Şimdi söyleyeceğim eleştiri büyük ihtimal herkes kendi kendine söylemiştir. Normal zamanlarda, hafta içinde, normal sokağa çıkma vakitlerinde veya genel yasak olmadığı zamanlarda herkes sokakta çok rahat gezinirken, herkes lokantalara, oralara buralara giderken, rahat rahat yaşarken pek sıkıntı olmuyor. Ama herhangi bir tedbirde vaka sayısının arttığı zamanlarda ilk olarak ekonomik sıkıntıya sokulan grubun hep aynı olması gerçekten o insanların büyük fedakarlıklar yaptıklarını gösteriyor. Onlar için de büyük sıkıntı oluyor. Üçüncü olarak da sosyallik alanından biraz bahsetmek istiyorum. Biz millet olarak gerçekten çok sosyal insanlarız. Sürekli temasta bulunmak isteyen, sürekli haşır neşir olan, iç içe dolaşan insanlarız. Ama bu olay bizim bu yönümüzü de etkilemeye başladı. Artık akraba ziyaretlerine gitmez olduk, arkadaşlarımız beraber ortamlarda bulunmaz olduk. En azından daha az toplanır olduk. Sosyal olarak faaliyetlerimizi azalttık veya yapmaz olduk. Bir nevi eve hapsolduk. Dört duvar arasında kaldık. Dışarı çıkamaz olduk. Nefes alamaz olduk. Dışarıyla bulunabildiğimiz tek yerler neredeyse sadece balkonlar oldu. Kırsal kesimlerde yaşayan insanlara imrenir olduk. Neden? Oralarda bulunan insanların en azından bağı, bahçesi, geniş alanlar olduğu için oralar, oradaki insanlar en azından oralarda çıkıp gezip dolaşıp stres atabiliyorlar ama şehirde yaşayan insanlar, merkezde yaşayan insanların bu şansı bile, çoğu, çoğunun bu şansı bile yok. Neden? Sadece belli bir evde, belli bir alanda kalıyorlar. Çıkabilecekleri maksimum yer ya balkon ya kapısının önündeki o küçük alan. Çok sevdiğin bir arkadaşını veya tanıdığın yanına gittiğin zaman ona sarılamayıp veya kafa tokuşturamadığın zaman gerçekten bir şeylerin eksik kaldığını hissediyorsun ve gerçekten de eksik kalıyor. Bu iletişimin önemli parçalarından biri. Çünkü insan sevdiğini göstermek için temasta bulunmak ister. E biz bunu yapamıyoruz. Neden? Çünkü virüs olayı var. Benim burada değinmek istediğim olay virüs olayını reddetmeden, bunun gerçeklik payını da gözden çıkarmadan, çünkü bunun tersi ahmaklık olur, hayatımızı belli önlemlerle normalleştirmemiz gerekiyor. Tam tersine daha da sıkmak değil, biraz daha rahatlatmak gerekiyor. Arada bir imkanımız varsa evlerimizden dışarı çıkıp nefes almak, bu süreci atlatmakta, en azından bireysel olarak bu süreci atlatmakta yapabileceğimiz en iyi önlemlerden biri. Ve sonuç olarak şunu da demek istiyorum. Bunun bir gerçeklik payı var ve bütün hasta kardeşlerime buradan şifalar diliyorum.